Evet beyler, sonunda annemler ve dedemler tatile gidebildiler. Artık bu kocaman boş ev tamamen bize ait. Ve biz de bu boş evin hakkını vermemiz lazım, anladınız mı beni? Sakın ama sakın kimse benim uykum var demesin. Bu gece devler gibi eğleniyoruz beyler. Evet beyler, eğlenmek çok keyifli olabilir. Beni de yanınıza aldığınız için çok teşekkür edeyim. Ama ne yapacağız, bir planınız var mı? Beyler benim planım şu, bir ritüel yapıp korkunç yaratıkları eve çağıralım. Çok keyifli olmaz mı? Bunun için sadece bir tane fincana ihtiyacımız var. Hadi gelin böyle bir şey yapalım, deliler gibi eğleniriz. Olmaz oğlum öyle şey, ben yapmam beyler, ben yokum. Eğer öyle bir şey yapmaya kalkarsanız da eve giderim. Oğlum ben çok korkarım öyle şeylerden. Vallahi sonra korkudan altıma işersem görürsünüz. Beyler aslında Kamil'in dediği şey biraz keyifli ve eğlenceli olabilirdi. Ama benim aklımda çok daha büyük bir şey var. Şimdi beni iyi dinleyin. Çok güzel bir şey yapacağız bu gece. Okula gideceğiz beyler, okula. Baldi öğretmenin odasına girip yarın gireceğimiz sınavın sorularını çalmamız lazım. Benimle bu plana var mısınız beyler? Hem e, gece eve geliriz, sınav sorularını tamamlarız. Yarın da sınavdan hepimiz yüz alırız. E, biliyorsunuz ki ben okula gelmiyorum arkadaşlar. Ama size faydam olacaksa bu gece bu planı yapmaya hazırım. Merak etmeyin, ben sizi her türlü şekilde korurum. Heh işte böyle oğlum, bana böyle hırsızlık planlarıyla gelin. Tamam, doğru okula gidip Baldi öğretmenin odasından şu sınav kağıtlarını çalalım.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Hadi beyler hadi, bir an önce gitmemiz lazım. Beni iyi dinleyin. Herkes sağına soluna çok iyi bakınsın, tamam mı? Kimsenin bizi takip edip kimsenin bizi görmediğinden emin olmamız lazım. Aynen beyler. Eğer bizi görür de babama falan söylerse rezil oluruz yemin ederim. Hapse tıkar babam bizi. Merak etmeyin arkadaşlar, yanınızda ben varken kimse size zarar falan veremez. Çabuk çabuk gelin beyler, kapıyı açma işi bende, rahat olun. Şimdi okulun içine giriyoruz. Evet beyler, işte burası müdür odası, yani Baldi'nin odası. Gelin gelin, acele edin hem de. Hızlı bir şekilde bir an önce dosyayı bulmamız lazım. Aynen beyler, acele edin çabuk. Bir an önce şu belgeleri bulalım, bir an önce sınav sorularını ele geçirelim hemen. Beyler acele edin yalnız. Dışarıdan sesler geliyor. Belki de biri geliyordu. Çabuk acele edin. Arıyoruz kardeşim, arıyoruz, bir dakika. Dışarıdan kimse gelmiyordur oğlum, sen yanlış duymuşsundur. Hadi hadi oğlum beyler, bir an önce bulmamız lazım şu sınav sorularını, çabuk acele edin. Herkes her kitaplığa baksın çabuk. Tamam tamam, kimse yokmuş arkadaşlar. Hadi biraz daha acele edin, devam edin. Hazır kimse yokken bir an önce bulup çıkalım buradan. Vallahi Baldi öğretmen bir geliyse hepinize sıfır verir. Bana bir şey olmaz tabi ama siz sıfır alırsınız. Beyler oğlum buldum galiba. Tamam tamam, cebime koydum. Hadi hemen çıkalım okuldan, acele edin çabuk.
Hadi koşun beyler, direkt çıkıyoruz buradan. Koşun koşun, kimse yakalama. Hayır olamaz Granny. Beyler kaçın buradan, çabuk yukarı kaçın.
Buraya gelin, nereye kaçıyorsunuz?
Olamaz, başımıza büyük bela aldık. Olamaz arkadaşlar, o da neydi öyle, çok korkuyorum. Beyler acilen plan yapmamız lazım. Nasıl kurtulacağız bu durumdan? Beyler oğlum acilen babama haber vermemiz lazım. Bu Granny'den başka şekilde kurtulma şansımız olmayacak. İyi de oğlum hasta mısın sen? Şu an nasıl haber verebiliriz babana bu durumu? Ne yapacağız, telefonumuz mu var? Eve gitmemiz lazım, kapının önünde Granny bizi bekliyor. Bilemiyorum arkadaşlar, belki de şu an yanımıza geliyor. Acilen bir plan yapıp bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa burada kapana kısıldık. Arkadaşlar ben öyle bir yaratığı hayatımda ilk defa görüyorum. Ben ne yapabileyim ki bilmiyorum, bilmiyorum. Durun durun arkadaşlar, tamam sakin olun. Sakin kafayla ne yapacağımızı düşünelim. Ben şimdi gidip camın oraya bakacağım. İki kişi de kapıya baksın, tamam mı? Hadi biraz acele edelim. Bir an önce buradan çıkmamız lazım çünkü. Çabuk iki kişi kapıya geçsin. Ben de şu camdan bakayım bakayım gitmiş mi? Oğlum buradan hiçbir şey doğru düzgün gözükmüyor ki. Ama şu an okulun kapısında kimse yok gibi duruyor beyler. Acaba çıksak mı? Ben de şuradan aşağı bakıp geliyorum. Allah Allah, burada da yok arkadaşlar. Ne yapsak, ne yapsak, çıksak mı? Arkadaşlar galiba daha kötü bir şey oluyor. Şu an Granny bizle oyun oynuyor bildiğin. Kesin var ya etrafımızda bir yerde bizi duyuyor, bizi izliyor. İyi de beyler bundan kurtulmanın hiçbir yolu yok mu yani? O kadar biliyorsunuz Granny falan diyorsunuz. Bundan nasıl kurtulacağız? Ali hadi arkadaşım, senin kafan böyle şeylere basar. Bir an önce bir şey bulman lazım, bir şey düşünmen, planlaman lazım. Hadi buradan çıkar bizi bir şekilde. Bilmiyorum beyler, elim kolum bağlandı, ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam merak etmeyin, buradan bir şekilde çıkacağız. O Granny'e boyun eğmeyeceğiz tabii ki de. Ama nasıl yapacağımızı bulmamız lazım. Beyler duyun, ben bir önce tuvalete giyeyim. Ondan sonra da okuldan çıkalım, aşağı inip okuldan çıkmaya çalışalım. Korkudan altıma yapacağım şimdi, tuvalete yapayım bari. Hemen şuraya giyip tuvaletimi yapayım. Hı, olamaz, Granny buyda, kaçın çocuklar.
<laughs> Benden kurtuluşunuz yok.
Olamaz, ben de gördüm, ben de gördüm. Çabuk arkadaşlar, vakit kaybetmeyin. Ne kadar iğrenç bir yaratık. Çabuk kaçın arkadaşlar. Beyler çabuk Kerem komiseri bulalım. Yoksa biz bu Granny'den hiçbir şekilde kurtulamayacağız. Çabuk koşun. Koşun beyler, kurtarsa babam kurtarır. Hı, olamaz, karşımıza çıktı.
İşte buradasınız. Sonunda elime düştünüz.
Ee, şey duy lütfen Granny abla. Ne istiyorsun bizden? Neden karşımıza çıkıp duyuyorsun sen? Evet ya evet. Lütfen bırak peşimizi gidelim hadi. Tamam söz veriyorum. Kerem komisere de söylemeyeceğiz seni. Hadi lütfen bırak peşimizi, biz buradan defolup gideceğiz hemen.
O işler o kadar kolay olmuyor çocuklar.
Eh Granny sen yettin ama ben şimdi sana bunun hesabını soyacağım.
Ne yapacaksın oğlum, ne yapacaksın? Oğlum sakın saldırmaya çalışma. Vallahi Granny hepimizi öldürür. Lütfen dur, bir hareket yapma, yanlış bir şey yapma. Çocuklar, siz bana güvenin çocuklar, merak etmeyin. Ben bu işi halledeceğim. Evet işte benim koyumacım da buyda. Sonunda gelebildin. Hadi şu Granny'nin işini bitir. Olamaz, bu da ne oğlum, nereden çıktı bu? Sadece izleyin beyler, sadece izleyin.
Bu arkandaki yaratık bana zarar veremez.
Emin misin Granny? İzle bakalım. Hadi aslanım, bitir şunun işini. İşte bu kadar. Hı, olamaz oğlum, gözlerime inanamıyorum. Granny gözümün önünde paramparça olup yok oldu. Dilenci çocuk, bunu bir an önce bize anlatman lazım. Nasıl oldu bu? Harbiden oğlum, nasıl oluyor böyle bir şey? Gelin beyler gelin. Her şeyi anlatacağım size. Şöyle kenara bir yere geçelim. Bahçeye gelin. Her şeyi anlatıyorum şimdi. Anlat hadi oğlum anlat. Bunun nasıl mantıklı bir açıklaması olabilir? Dökül hadi. Bakın beyler, o çıkan yayatık benim koyumacım, tamam mı? Benim kimsem olmadığı için o bana yardım ediyor. Böyle ani duyumlarda eğer ben çok sinirleniysem geliyor ve işini yapıp gidiyor. Yani anlayacağınız benim koyumacım her zaman benim yanımda ve bana yardım ediyor. Oha oğlum, senin doğaüstü güçlerin var yani. Hayır işte beyler, hayır. Benim değil. Doğaüstü güçler beni koruyan yayatıkta var. Yani sadece beni koyumasından dolayı ben koyunuyorum. Onun harici bütün güçler onda. Benim hiçbir gücüm yok. Benim sadece sinirlenmem ya da kızmam yetiyor onun gelmesi için. Vay be oğlum, harikaydı. Tek yumrukla Granny'yi ne hale getirdi gördünüz mü? Paramparça oldu gözümüzün önünde. Oğlum harbiden seni aşırı kıskandım lan. O çıktı oradan, ödüm koptu zaten. Bize saldıracak sandım. Sonra Granny'ye bir yumruk attı. Granny'nin kolu, bacağı, kafası ayrı şekilde paramparça oldu. Oho, bu da ne ki çocuklar. O beni korumak için her şeyi, her türlü şeyi yapabiliyor. Anlayacağınız bu şehri tamamen yok bile edebilir yani. Vay be dilenci çocuk, gerçekten seni çok fazla kıskandım. Ne kadar güzel öyle. Yapayalnızsın ama sürekli yanında bir koruma var. Ve sen sinirlendiğinde ortalığa geliyor. Aynen oğlum, ben de aşırı kıskandım valla. Az kalsın babamı uykusundan edecektik. Hiç de gerek yokmuş. Valla dilenci çocuk sayesinde Granny'den de kurtulduk. Aynen öyle oğlum, o yaratık sağ olsun. Dilenci çocuk sen de çok sağ ol. Hem senin sayende gittik sınav sorularını kolayca alabildik. Bir de Granny'den kurtulduk, hem de ölene kadar, sonsuza kadar. Merak etmeyin arkadaşlarım benim. Bana her ihtiyacınız olduğunda ben sizin yanınızda olacağım. Hiç merak etmeyin. O yaratık hepimizin koyumacısı.
Kimler bana yardım etmek ister? Şöyle güzel bir paya toplasam, yaşım büyüyene kadar topladığım payalarla bir tane ev alayım kendime. Ben de bu şehirden biri olayım. Sizlerden biri olayım. Çok da güzel oluyor valla. Hep birlikte yaşay gideyiz. Sonra da güzel bir iş buluy çalışayım. Hiçbir şeyden de gocunmam. Hep birlikte bu şehirde gül gibi yaşay gideyiz. Fena mı oluyor? Hem ben çok tatlı biriyimdir. Kimseye zararım falan yoktur benim. He, ne oluyor? Bu yası birden kalabalıklaştı, insanlar gelmeye başladı. He, ablacım buyur. Paya mı vereceksin ablacım, bana yardım etmek için mi geldin bu yaya?
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet evladım, sana yardım etmek için geldim. Şehirde herkes seni konuşuyor.
Nasıl yani? Herkes nasıl beni konuşuyor? Anlamadım ki ablacım. İyi anlamda mı kötü anlamda mı beni konuşuyorsunuz sürekli?
Merak etme, iyi anlamda ablacığım. Ben şimdi sana para vermek için geldim. Şehirdeki herkes anlaştı. Birçok insan gelip burada sana para verecek. Bak işte ben sana bu paraları vermeye geldim.
Vay be canım ablacım, çok teşekkür edeyim. Oyda biraz fazla paya var ama bana vermek istediğinden emin misin?
Evet, şimdilik sadece bu kadar verebiliyorum. Merak etme, daha fazlasını daha sonra getireceğim.
Şu önümdeki tabağı bırakabilirsin ablacım. Çok teşekkür edeyim, eksik olma. Allah razı olsun senden.
Şimdilik bu kadar ablacığım. Hadi bakalım, ben bu parayı bırakıp gidiyorum.
Merhaba delikanlı, ben de sana para vermek için geldim.
Vay be, ne oluyor bugün? Şehirdeki herkes bana paya vermek için can atıyor herhalde. Abicim hoş geldin. Gönlünden ne kopaysa abi, öyle çok bir beklentim yok benim.
Aslında ben bu kadar para veremeyecektim evladım. Ama az önceki hanımefendi bu kadar para verdiği için ben de dedim ki aynı parayı vereyim. Çocuk mahcup olmasın dedim.
Ne, bir bu kadar daha mı? Abi çok teşekkür edeyim. Allah razı olsun senden, çok sağ ol.
Ne demek koçum, Allah daha çok versin.
Merhaba evladım, ben de sana harçlık vermeye geldim.
Teyzecim hoş geldin, çok sağ ol. Beni düşündüğün için teşekkür edeyim. Sen de bu kadar paya mı vereceksin yoksa bana teyzecim?
Hayır evladım, ben maalesef o kadar para veremem. Yaşlıyım ben, emekli maaşıyla geçiniyorum. O yüzden yüz lira verebilirim.
Oysun be teyzecim, yüzlüye bile çok büyük bir paya. Düşünüp getirip vermem bile yeter. Bir de emekli maaşımdan diyorsun. Çok teşekkür edeyim, eksik olma.
Hadi evladım, işin rast gelsin.
Vay, merhaba çocuk, tanıdın mı bakalım beni?
Vay güzel abim, tanıdım tabii ki de seni, tanımam mı? Geçen gün gelmiştin, hatta o gün hiç payam yoktu. Bana paya vermiştin de ben de döner alıp kaynımı doyurmuştum.
Evet, demek hatırladın. O zaman güzel. Ve ben o gün sana ne demiştim? Param oldukça sana ben sürekli para getireceğim demiştim. Ve beklenmedik bir şekilde o gün sana para verdikten sonra birden çok çok zengin oldum. O yüzden şimdi sana çok fazla para getirdim.
He, vay be abi, ben o gün sana demiştim. Allah sana daha çok versin demiştim. Demek ki gerçekten dualarım kabul olmuş.
Al bakalım çocuk, burada tam tamına elli bin dolar var. Yani oradaki Türk liralarının neredeyse yüz elli iki yüz katı kadar para var burada. Doya doya harca çocuk, git kendine ev falan al.
Ne? Buradakilerin kaç katı dedin? Abi çok teşekkür ederim. Beni çok mahcup ettin. <laughs> Çok sağ ol abi.
Güle güle harca çocuk, ne demek? Her zaman getireceğim sana para. Merhaba çocuk, ben de sana para getirdim.
Çok teşekkür edeyim abi. Ama ben sandığımdan daha fazla paya topladım. O yüzden sana paya lazımsa hiç verme abi, boş ver.
Olur mu öyle şey evladım? Ben Hasan Usta'yım. Senin de adın Hasan'mış, öğrendim. Ben adaşımın aç kalmasına müsaade etmem. Al bakalım, bu kadar da benden çalışır.
Vay be, çok sağ ol abi. Çok sağ ol Hasan abim benim. Allah senden razı olsun. Çok teşekkür edeyim.
Ne demek koçum? Hadi bakalım, şimdi bana müsaade. Allah sana kolaylık versin. İnşallah daha çok kazanırsın.
Vay be, bu şehirde ne kadar iyi, ne kadar güzel insanlar varmış. Şuradaki payalaya bak. Benim hemen gidip bir tane bu şehirden ev almam lazım. Sonra dilenmeyi bırakıp bir iş bulup çalışmam lazım.
Hazır ol patron, bu tarafa doğru geliyor.
Oh be, şimdi gidip kendime şöyle güzel küçük bir ev alayım hemen. Bu paya bana uzun bir süre yeter. Hı, ne oluyor? Hayır, siz de kimsiniz kötü adamlar? Çekilin önümden.
Sabahtan beri seni gözetliyoruz. Bütün şehirden dünya kadar para aldın. Çabuk o paraları bana ver.
Ya çekilin önümden abicim, bende paya falan yok. Onlar beni sevdikleri için verdi. Gideceğim kendime küçük kutu gibi bir ev alacağım zaten. O kadar çok paya yok, çekil hadi.
Patron, çok dikkat etmemiz lazım. Birazdan arkasındaki yaratık çıkabilir. Şehirde böyle bir söylenti dolanıyor.
Önemli değil. Arkasındaki yaratık çıktığı gibi ateşe vereceğim onu, merak etmeyin.
Hadi abi yalvarayım, çekilin önümden, gideyim ben.
Olmaz ulan olmaz. Paraları ver dedim sana. Hadi ne duruyorsun?
Eee siz biraz fazla oldunuz ama bunu siz istediniz. Hadi koyumam, bitir şunların işini.
Dur bakalım kim kimin işini bitiriyor göreceksiniz. İşte beklediğim kişi geldi.
<laughs> Tamam, kurtulduk. Ne oldu? Senin koruman bana hiçbir şey yapamaz.
Oyamaz, koyumam, ne yaptın sen? Koyumamı öldürdün.
Hadi iki saniye içinde paraları vermezsen seni de aynı koruman gibi öldürürüm.
Tamam, bana zarar vermeyin boyun. Bütün payam bu kadar, yemin edeyim başka cebimde beş kuruş paya yok. Hepsi bu kadar, ayın gidin lütfen.
Oha şuraya bak patron, elinde bunun tomarla dolar var. T L'leri almayalım, bırakalım kalsın. Tom dolarları alsak bize yetecek zaten.
Aferin çocuk, işte böyle yola gel. Olur mu lan öyle şey? Çabuk şunun elinden hepsini alın. T L'yi de alın, doları da alın.
Hadi ayın ve gidin. Lütfen bana zarar vermeyin. Tamam lütfen bütün payalayımı alın gidin. Evet beyler, anlaşıldı mı? Yarım saat içinde ben bu yaya geri dönmezsem o zaman geyi beni kurtarırsınız, anlaşıldı mı? Ve ben bu gece bu şehrin en büyük mafyasını öldürüp ben mafya oyacağım. İyi de Hasan, bu işi tek başına yapabilecek misin kardeşim? Kamil'le ben de geleyim, çok fazla faydamız dokunur. Aynen öyle oğlum, bu adamlar çok tehlikeli. Vallahi başına bir iş gelirse görürsün bak. Hayır beyler, yanımda kimseyi istemiyorum. Onlar benim koyumamı öldürdü ve payalayımı aldılar. Ben şimdi onlara gidip bunun hesabını soyacağım, merak etmeyin. Ama dediğim gibi yarım saat içinde dönmezsem Kerem komisere haber vereyim mi, gelin beni kurtarın oradan. İyi de şehrin en büyük mafyası olunca ne yapacaksın oğlum? Sen iyi birisin, mafya olamazsın ki. Mafya dediysek de iyi mafyadan bahsediyoruz kardeşim. Siz de benim ekibime katılacaksınız. İkiniz de benimle birlikte mafya olacaksınız. Ve şehirde kimin payaya yardıma ihtiyacı varsa yardım edeceğiz. Yani biz bu şehrin en iyi mafyası olacağız demek istiyorsun. Hadi o zaman, hadi Hasan, bu işi hallet ve gel, biz bu şehrin en iyisi olalım. Merak etmeyin, yarım saat içinde bu yaya geri döneceğim. Evet işte oydalay. Mafyanın adamları uyumuyor. Baksana nöbet tutuyorlar. Tamam, ben şimdi bunları bu sustuyuculu silahla öldürüp direkt içeri daymam lazım. Hadi bakayım, ben dalıyorum arkadaşlar. Beni seven herkes bana yardımcı olmak için like atıp abone olsun çabuk. Hadi bakalım, en önce şöyle arkadakini alalım, tamam. Kimse fark etmiyor oğlum, susturucu var ya silahta. Hiç kimse hiçbir şey fark etmiyor. Tamam, bu da beni fark etmeden arkasından dalalım. Hop, bunun da işini bitirdik mi? Tamam, bu yanın işi bitti. Hı, içeride de iki kişi gördüm. Tamam, içeri girdiğim gibi bunları da hemen hızlı hızlı öldürmem lazım ki mafya kesin bu odada kalıyor. O beni duymadan sesimi direkt yanına daymam lazım. Ve evet, içeri daymanın zamanı gelmişti. Ve evet işte seni de öldürdüm, tamam. Şimdi çok sessiz şekilde yukarı çıkmam lazım. Kesin bunun yukarıda da adamı var. Aynen, bir tane buyda var, bir tane buyda var. Mafyada kesin o odada. Hemen şunu şöyle öldüreyim. Hemen şunu da şöyle öldüreyim. Tamam çok iyi. Mafya, he, mafya uyanmış. Lan mafya bozuntusu. Benim koyumamı öldürürken iyiydi değil mi? Payalayımı alırken iyiydi değil mi?
Dur evlat dur. Sakın bana zarar verme. Tamam, paralarını geri vereceğim. Tamam, özür dilerim. Fazlasını geri vereceğim.
Benim derdimin paya olduğunu kim söyledi oğlum? Benim derdim paya falan değil. Benim derdim benim koyumamı öldürdün. Benim ailem yok, kimsem yok. O koyumamdan başka kimsem yoktu benim. Ve sen onu benden aldın. Şimdi ben de senin canını alacağım. Göreceksin sen.
Dur dedim, dur. Lütfen bana zarar verme, dur.
Duymak yok. Ben bu yere kadar geldikten sonra beni hiç kimse duyduyamaz, tamam mı? Hiç kimse beni duyduyamaz. İşte böyle senin işini bitiyi öldüreyim seni. Bu ev benim artık. Bu ev artık benim ulan benim. Şimdi herkesin işini bitirdiğime göre artık bu şehrin mafyası ben olmuşumdur. Hemen gidip çocuklara haber vermem lazım hemen. Artık bu şehir benden korkmasın. Çünkü ben bu şehire çok yardım edeceğim. Bu mafyanın evi de bütün payalayı da her şeyi benim oldu.